Evet hanımefendiler, beyefendiler, hepinize Take Off Channel'dan tekrar merhaba. Bu sefer yine Boeing yedi yüz otuz yedinin kokpitinde çok değerli bir isimle beraber. Erhan Kaptanım yanımda. Merhabalar Erhan Kaptanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz siz de. Yani iltifatlarınız için de teşekkür ediyorum aynı zamanda.
Efendim iltifat değil bunlar, hakikatler. Ee, Erhan Kaptanım Corendon Hava Yolları'nın uçuş işletme direktörü ve uzun yıllardır Corendon Hava Yolları'nda.
Evet.
Peki bu macera nasıl başladı? Hemen onunla başlayalım. Yavaş yavaş gidelim.
Corendon Hava Yolları iki bin beş senesinde kuruldu. iki bin beş senesinde kurulduğunda biz bir önceki çalıştığımız şirketten, o zaman o şirket Airbus'a geçiyordu. Airbus'ta uçmak istemeyen arkadaşlarla birlikte biz buraya on üç on dört kişilik bir grup olarak geldik ve buranın ilk çekirdeğini oluşturduk. O zamanlar yedi yüz otuz yedi üç yüz vardı. O nedenle iki uçakla biz burada başladık. Çekirdeğini oluşturduk ve ben o zaman da yönetim tarafından uçuş işletme müdürü olarak, o zamanki ismiyle uçuş işletme müdürü olarak atandım ve on beş yıldır da aynı görevi sürdürüyorum. Bir title değişikliği oldu. Daha sonra da uçuş işletme direktörü olarak title'ım değişti. Arkadaşlarımın çoğu o ilk başladığımız günden beri bizle beraberler. Desteklerini esirgemediler. Aynı zamanda şirketimizin öğretmenleri oldular, examiner'lar oldular ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. Daha sonra tabii şirket büyüdü. N G olarak yeni uçaklar aldık, sekiz yüzler aldık. Bu şekilde operasyonlarımıza devam ediyoruz.
Erhan Kaptanım bu arada ilklerin de kaptanı arkadaşlar. Türkiye'ye ilk yedi yüz otuz yedi Max'i getiren kaptansınız.
Evet.
Corendon'da ilk havayolu zaten Max'i getiren.
Evet.
Bunun haricinde biraz siz bahsedin kaptanım. Biraz çok mütevazı arkadaşlar.
Sağ olun. Şimdi, e, Corendon bir bakıma evet, ilklerin hava yolu. Örnek olarak söylersek, e, Gazipaşa Havaalanı. Gazipaşa Havaalanı'na ilk önce, e, bu büyüklükte uçağı Corendon indirdi. Oradan operasyon yaptı. İlk uçuşu da, e, ben yaptım. Yani ilk bir demo uçuşuydu o, tabii ki o.
Hı hı.
Hatta Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuş, Çavuşoğlu da buradaydı. Kokpitteydi. Biz, e, V I P'lerle birlikte Antalya'dan kalktık. Gazipaşa'ya inerek ilk demo uçuşumuzu yaptık. Ondan sonra da tabii Gazipaşa operasyonu açıldı. İlk Max'ı evet biz getirdik Türkiye'ye.
Evet evet.
Ee, gelecek.
Daha da gelecek herhalde.
Daha da gelecek. Seattle'da bunun test uçuşunda Boeing'in yetkili pilotuyla beraber yaptım ben. Peşinden aldık onu iki bacak halinde Türkiye'ye getirdik.
Direkt Seattle'dan getirdiniz siz yani.
Tabii ara iniş vardı. Amsterdam'a ara iniş yaptık.
Yok yani direkt Seattle'dan siz teslim aldınız yani.
Tabii tabii tabii. Hem test uçuşunu ben yaptım hem de uçağı teslim.
Bugüne kadar kaç tane uçak teslim aldınız? Öyle sıfır fabrikadan.
Üç tane.
Nasıl bir his peki kaptanım? İlk daha naylonları üstünde tabiri vardır ya arabalarda.
Evet. Bu uçağın yeniliğinden ziyade bence her kaptan arkadaşın, e, bu konuda bir deneyimi olması lazım. Yani nasıl Bu uçak Boeing'in uçağı Seattle'da üretiliyor.
Evet.
Gidip o fabrikanın görülmesi, işte parçalar nereden geliyor, nasıl birleştiriliyor, o briefingi aldınız. Peşinden test uçuşunu yapmanız, işte test uçuşunun bir şey bukleti var, o bukleti beraber briefing yapıyorsunuz ve peşinden de ne yapıyorsunuz? Bu uçuşu gerçekleştiriyorsunuz. Bu bence daha büyük bir deneyim.
Evet.
Muhakkak uçağın yeniliği de insanı cezbediyor. Ben hatta bundan önce de iki tane daha e, uçak getirdik biz Seattle'dan.
Yine Türkiye'ye
Türkiye'ye. Ben ona gitmek istemedim. Yıldıray Bey'e dedim ki bunu e, diğer kaptan arkadaşlarımızın da bir deneyimden geçmesi lazım. Bunu görmesi lazım. Bu büyük bir tecrübe şeklinde söyledim. Ama Max konusu geldiğinde bana dedi ki hayır, sen geleceksin dedi. Max.
mütevazi diyorum, inanmıyorsunuz işte Erhan Kaptanım.
Sağ olun.
Peki F O'larla e, aranız nasıl kaptanım?
Şimdi şöyle sanki
Ben çünkü o F O koltuğunda oturduğum için bir an şimdi.
şimdi e, sanki hazırlanmış bir soru gibi oldu bu. <laughs> Yani şöyle hazırlanmış gibi bir soru oldu.
Evet. Ben biraz dersime çalıştım arkadaşlar.
Yani biz de ilk kurulduğu günden itibaren bir kokpit kültürü yerleştirdik ki bunun birincisi kokpitin içerisinde gerilim olmayacak. İşte simülatörlerde gerilim olmayacak. İnsanlar birbirlerine karşı iyi davranacaklar. Hatalarını tabii ki kaptan şey yaptığı zaman yanındaki first officer'ın hatasını gördüğü zaman onu ikaz edecek, uyaracak ama hep öğretici olacak. Hiçbir zaman kırıcı olmayacak. Bunun aksi kaptanlarımız oldu zaman zaman. Özellikle de şeyden dışarıdan aldığımız, yani dışarıdan kastım yabancı kaptanlardan oldu. Onları da sözleşmeleri bitince gönderdik. Özellikle e, kokpit huzuru bizde çok önemli. Daha doğrusu benim için çok önemli.
Sizin uçuşlarda kokpit huzurlu mu oluyor? Yani onu merak ediyorum biraz. Çünkü köke hava kuvvetlerinden sivile geçmiş bir e, kaptan pilot. Biraz bence otoritersiniz. E, ama herhalde babacan da bir tavrınız var. O yüzden biraz huzurlu geçiyor mu acaba?
Evet.
Nasıl sizin uçuşlar?
Şimdi şöyle, evet ben asker kökenliyim ama askerliğim zamanında da beş seneye yakın yurt dışında kaldım. E, NATO görevleri yaptım, kurslara gittim. Bu e, dışarıda uzun süre kalmam benim hayat görüşümü çok değiştirdi. Vizyon olarak da beni değiştirdi. Olaylara bakış açımı değiştirdi. Şimdi C R M dediğimiz usullerle insanlara yaklaşmanın daha da faydalı olduğunu gördüm. Zaten dışarıdaki çalışma metotları da böyle. Her ne kadar NATO karargahında askeri bir ortamda çalışıyorsanız, çalışırsanız bile aslında yapılan iş gayet güzel, insancıl, insanların birbiriyle iyi diyalog kurduğu bir durum oluyor. Ee, bu nedenle e, bazen tabii ki genç arkadaşlar uçuş işletme direktörüyle uçmaktan dolayı bir çekingenlik gösteriyorlar ama evet.
O bir gerer biraz çünkü. Yani bu koltukta oturup yan tarafta da şirketin uçuş işletme direktörü, bir de kaptan pilot, bir de yılların kaptan pilotu.
E şimdi ben onun çözümünü şöyle buldum. Mesela kokpite geldikten sonra arkadaşın gergin olduğunu hissediyorum. Hemen bir iki tane espri yaparak işe başlıyoruz.
Ortamı yumuşatıyorsun.
Evet, ortamı yumuşatıyoruz.
Ya işte mesela e, kuleyle olan konuşmalardan bir tane espri yakalıyorum. Ne diyorum? Ya şimdi mi söylenir bu falan diyorum.
<laughs>
İş ortam yumuşuyor. O da anlıyor ki bu da benim gibi insan diyor. Yani bu da benim gibi bir normal pilotluktan, first officer'lıktan geçti. Efendim daha sonra kaptan oldu veya işletme direktörü oldu. Bunun gibi olayı hemen yumuşatma yoluna gidiyorum. Öteki türlü üç buçuk saat git, üç buçuk saat gel. İmkan yok yani o gerilimle geçmez.
Peki yolcularla aranız nasıl?
Yolculara tabii ki esas olarak kabin görevlisi arkadaşlar muhatap oluyorlar. Fakat bu bize ne gibi e, yansıyor? Unruly passenger oluyor mesela. Orada adam sarhoş oluyor. Efendim e, yan tarafta insanlar ondan şikayetçi oluyor veya kabin memuru arkadaşlara karşı kötü davranıyorlar. Bunun üzerine işte gelip buraya söylüyorlar. Diyorlar ki on yedi Eko'daki yolcu etrafındaki insanları rahatsız ediyor. Ben de hemen form doldurulmasını söylüyorum. Gerekirse pasaportunu alın diyorum. İndiğimizde polise teslim edeceğimi söyleyin diyorum. O unruly passenger formunun altına ben de imza atıyorum. Kaptanın imzası oluyor. Genelde o sakinleştiriliyor. Bir ikincisi de mesela e, hasta yolcu olması. Bu hasta yolcu da beni daha çok tedirgin ediyor. Niye tedirgin ediyor? Efendim yolculardan doktor anonsu yapıyoruz. Bir doktor varsa geliyor, bizim kararlarımıza yardımcı oluyor. Şöyle ki diyor ki bu cidden hasta, biz inelim yoksa yolcuyu kaybedeceğiz şeklinde oluyor.
Hasta yolcu varsa ama o zaman bir hem zaten son karar sizde kaptan olarak ama özellikle doktor varsa çok işinizi kolaylaştırıyor yani.
Evet, evet. Kesinlikle. Doktor bizim karar vermemize yardımcı oluyor.
Hemen inelim ya da gideceğimiz yere gidebiliriz kontrol altında vesaire.
Evet. Tabii mesela diyabetik hasta çok oluyor. Diyabetik hastalar bir geçici baygınlık şey yapıyor, efendim geçiriyorlar. Bu durumda ne oluyor? Hemen bir şekerli su veriliyor kendisine. Bir şekilde ayakları kaldırılıyor. Olay çözülüyor. Yani en çok karşılaştığımız diyabetik hastalar.
Evet.
Onlardan korkmuyoruz ama diyelim ki daha büyük ağır bir hastalığı varsa bu sefer işte solunum yetmezliği oluyor vesaire, oksijen veriliyor. Bu durumda doktorun bize bir danışman olarak yardımı çok oluyor.
Çok faydası oluyor kuşkusuz.
Tabii.
Ee, uçakta ama bildiğim kadarıyla bütün ekipmanlara da sahipsiniz.
Sahibiz.
Elektroşok cihazına kadar var yani.
Tabii, tabii.
Onun haricinde ben şunu sormak istiyorum. Şimdi hastalıktan konuştuk, böyle aksi durumlardan konuştuk. Burada bir aksi durum ya da şunu sorayım önce. Şimdi ben her pilota soruyorum bunu normalde.
Evet.
Ama ilk defa kokpitte bir havadan sudan yapıyoruz.
Evet.
Burada direkt bize fiziken nereyi hiç kullanmak istemiyorsunuz onu bir gösterir misiniz?
Bir, iki, üç.
Bunları mı?
Evet.
Niye?
Bunlar yangın.
<laughs> Yangın. Evet arkadaşlar. Yine aynı cevabı aldık. E, F O arkadaşlar da, kaptan arkadaşlar da. Demek ki burası gerçekten kötü bir yer. Burada e, herhangi bir yangın durumunda diyelim ki bir motorumuzda Allah göstermesin yangın çıktı.
Evet.
Olabilir.
Evet.
E, buradan susturduğunuz zaman o motor bir daha havadayken çalıştırılmaz değil mi?
Çalıştırılmaz. Çalıştırılmaz. E zaten tavsiye de edilmez. En yakın meydana inilir.
Hı hı.
Şimdi tabii bunların haricinde bence en büyük tehlike, ya kendim için konuşuyorum yani bir kaptan olarak benim görüşüm.
Evet. Şimdi bugünün yıldızı sizsiniz.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Siz, size soruyorum.
Kabinde yangın.
Allah göstermesin diye.
Evet, Allah göstermesin. Bu kabinde yangın çıkarsa gelmedi ama ne örnekleri var.
Hiç başınıza geldi mi?
Örneklerini işte izliyoruz. Bunların dersleri var. Dersleri de bize gösteriliyor.
Evet.
Yani bir tane motorunuz durabilir, halledersiniz. Hatta ikisi dursa bile inenler var. Onu da halledebilirsiniz.
Evet, daha yeni yaşandı geçtiğimiz yıl.
Efendim, <clears throat> evet. Ama yangın kabinde çıkarsa bir anda götürüyor insanı. Bir anda.
O sıkıntı yani.
Tabii. Bir ikinci korku mesela kumandalarda herhangi bir problem olabilir. Şimdiye kadar pek rastlanılan bir şey değil. Nadiren var. Yani, evet.
Şimdi bu uçakta otuz yedideyiz. Her şey gitse bile herhalde değil mi? Yanlışım varsa düzeltin. Ben çünkü sizlerden öğreniyoruz.
Evet.
Ee, her şey gitse bile bu lövye kablo sistemiyle kanatlara bağlı, her yere bağlı değil mi?
Her yere bağlı.
Biraz güç gerekiyor ama yine de.
Biraz güç gerekiyor dediğiniz gibi. Yani nedir bunun şeyi? Yardımcıları hidroliklerdir. Hidroliklerin kaybolduğu zamanlar olabiliyor. Bunu simülatörde deniyoruz. Bütün hidrolik sistemi devre dışı bırakıyoruz. İşte manual reversion dediğimiz şeye geçiyoruz. Biraz zor da olsa uçağı indiriyoruz.
Peki ben bir şey sormak istiyorum bu arada.
Buyurun.
Buraya dönmüşken aklıma geldi, her videoda soruyorlar. Şu ortadaki panelin sağında ve solunda iki tane siyah bu şunlar var. Bu, bunlar ne kaptan?
<laughs> Bunlar trim.
Ne işe yarıyor bu trim, nedir yani?
Şimdi bu trim şöyle.
Niye bunlar ortada burada?
Evet. Bu trim. Şimdi ne oluyor? Uçağın yakıtı bittikçe dengesi değişiyor.
Evet.
Yani C G dediğimiz ağırlık merkezi değişiyor. Efendim karşı rüzgarda uçağın şeyi yine dengesi değişiyor. Bu devamlı otomatik olarak otopilotu koyduğumuzda devreye bu otomatik olarak ne yapıyor? Uçağı stabil tutuyor.
Evet.
Stabil olarak uçak devam ediyor. Bunun bu faydası var.
Kuyruğa hükmediyor değil mi?
Hem kuyruğa hem şeylere. E, tabii ağırlıklı kuyruk.
Evet.
Ne yapıyor? Onun açısını değiştiriyor.
Hı hı.
Uçağın C G'sini sağlıyor.
Otomatik pilotta manuel oluyor ama normalde şuradan da oluyor herhalde. Hadi siz yapın.
Evet. Şu hareket.
Bunu soruyorlar işte. Çok merak ediyorlar. <laughs> Onun haricinde gençlere tavsiyelerinizi alalım. Şimdi yılların kaptanı olarak yeni pilot olmak isteyenler çok izliyorlar çünkü bizi.
Evet. Evet.
Ee, nedir tavsiyeleriniz?
Şimdi tabii e, pilot olmak için kaynaklar eskiden e, askeri kaynaklar, yani hava kuvvetleri ağırlıklı olmak üzere ve e, dışarıdan kaynaklar vardı. Şimdi tamamen bu neye geçti? Dışarıdaki uçuş okulları var. Üniversiteler bölümler açtılar. Hem bu işi temelden öğretiyorlar hem de uçuş eğitimi veriyorlar. Tabii ki biz bir yolcu uçağı, bir sivil havayolu olarak ne? Uçuş okullarını tavsiye ediyoruz. Dediğimiz gibi üniversiteleri tavsiye, tavsiye ediyoruz. Oradan insanlar yetişecektir ve gelip burada bizim yerimize ileride bu koltukları dolduracaklar. Bu şekilde devam edecek.
İnşallah.
E, ama e, şimdi e, önemli bir konu var. Bir kere bir üniversite bitirmeleri lazım bu işe başlamadan. Ünü-
Başka bir dalda, başka bir sektörde mi yoksa?
Olabilir.
Ha.
Olabilir. Özellikle mühendislik dallarında bitirirlerse E, çünkü yaptığımız iş gördüğünüz gibi hesaplamalar.
Neden? Hep hesaplamalar, fizik falan gibi yani.
Onları yani burada şiir okumuyoruz neticede. Ne yapıyoruz? Bir hesap yapıyoruz. Matematik işin içerisine giriyor. Aerodinamik işin içerisine giriyor. E hal böyle olunca da mühendislik gibi bu dallardan mezun olan insanlar daha da faydalı olur kanaatindeyim.
Evet.
Öyle bir üniversiteyi bitirsinler, ondan sonra bu işe başlasınlar diye öneririm.
Hı hı.
Zaten üniversitede bir genel bir vizyon verir insanlara.
Evet.
Bir vizyonunu geliştirir. O açıdan da faydalı olduğuna inanıyorum. Bu şekilde onu tavsiye ederim.
Bir de bol bol çalışmalarını tavsiye edersiniz herhalde.
E, tabii ki.
Ben şimdi burada şiir okumuyoruz deyince siz aklıma bir şey geldi.
Evet.
Çok güzel anonslar yapıyorsunuz kaptanım.
Evet.
Ben duydum, çok güzel yapıyorsunuz.
<laughs> Şimdi tabii anonsun içerisinde aslında anons bizim e, manuellerimize de geçmiş bir husus.
Evet.
Çünkü niye? Yolcu şikayeti oluyor. Yolcu şikayeti şöyle diyor. Diyor ki kaptan bize anons yapmıyor diyor. Örnek, kapıları kapattınız. Bir doküman bekliyorsunuz veya A T C yani kule bize kalkış izni vermiyor.
Evet.
Şimdi bu durumda ne yapıyorsunuz? Şimdi yolcu arkada merak ediyor. Yarım saat oldu. Kapıyı kapattık. Niye kalkmıyor?
Ama çok sıkılıyoruz biz orada kaptanım. Sizin gibi manzaramız yok.
Evet.
Koltukların arasında böyle.
Veya, veya ne oluyor? Burayı kapatıyorsunuz ama aşağıda kargo yükleniyor. Yani bagajlar yükleniyor.
Evet.
Bir şekilde o gecikmiş oluyor bagajların yüklenmesi. Şimdi burada ne oluyor? Yolcu tabii ki haklı olarak diyor ki bize anons yapılmadı diyor. Bu müşteri şikayetlerinde geliyor. İşte orada kaptanın bir anons yapması lazım. Yolcuyu bilgilendirmesi lazım. Şimdi demesi lazım ki işte bagajlar nedeniyle ve slot nedeniyle, hava trafiğindeki yoğunluk nedeniyle kalkamıyoruz. Mesela Frankfurt dediğiniz,
Master Caution Amber yandı şu anda arkadaşlar. <laughs>
işte Frankfurt mesela core dediğimiz bir nokta. Eğer Frankfurt'un ötesinde bir yere gidecekseniz Frankfurt'taki slot sizi çok etkileyecektir. Çünkü orada bütün uçakların gelip üstüne bir şey yaptı. Core dediğimiz nokta. Aynı şekilde buradan Tel Aviv'e uçarken de Kıbrıs Adası'nın üzeri core oluyor. Orada da çok slot geliyor, bekletiyor.
Bekletiyor. Sizin elinizde olmayan sebeplerle.
Evet. Şimdi burada dediğim gibi bizim şeyimizde de var. Manuelimizde de var. Manuellerde diyoruz ki biz önce bir yolcuya hoş geldin anonsu yapacaksın. Eğer bir gecikme varsa bununla ilgili bir anons yapacaksınız. Kalktıktan sonra düz uçuşta bir anons yapacaksınız. Tabii bunların hepsinin içerikleri de var. Bunlar şey tabii kaideye bağlı.
Ya bunlar aslında bir kaideye bağlı yani.
Alçalırken anons yapacaksınız. Yolcuya güle güle anonsu. Bunun da içerisi, içeriğinde ne olması lazım geldiğini söylüyorsunuz. Mesela ne diyorsunuz? Sayın yolcularımız, şu anda Frankfurt Havalimanı için alçalmaya başladık. Frankfurt'taki son hava durumu gökyüzü açık, sıcaklık on sekiz derece.
Hepinize iyi uçuşlar, iyi inişler dilerim. Umarım uçuşunuzdan memnun kalmışsınızdır. Tekrar Corendon'u tercih edersiniz. Bunun gibi bir anons yaparsınız. Tabii bunun yolcu durumuna göre eğer Türk yoksa önce İngilizce yaparsınız ve bırakırsınız. Anons deyip de geçmiyoruz. O anonsu da şey yapıyoruz, maddelendiriyoruz. Efendim dediğim gibi yanınızdaki insan o yolcunun e, özelliklerini veya o yolcunun kullandığı lisanı kullanabilir. Biz e, Hollanda'ya bir dönem çok sık uçuyorduk. İşte o zaman ne yapıyoruz? Hol Dutch bilen first officer'lar var daha aramızda hala var. Anonsu ona ver yaptırıyoruz. Çünkü taşıdığımız yolcu kendi dilinin kullanılmasından memnun kalıyor.
Evet Erhan kaptanım, hocam kaptanım. Beni kokpitinize davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir sohbetti. Yani bitiresim gelmiyor ama e, bayağı da uzat. Arkadaşlar Antalya'nın sıcağı e, çok gerçekten iddialı. Hakkınızı helal edin. Bu sıcakta. E, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Erhan Bayram kaptanım. İnşallah bir uçuşta kendisine denk gelirsiniz. E, benim de selamımı söyleyin gelirseniz. <laughs> Kokpite alıyor musunuz?
Yok. Es Yok.
Fotoğraf çektirmek isteyenleri falan.
İndikten sonra fotoğraf çektirmelerine müsaade ediyoruz.
Yok havada değil zaten.
Kalkışta.
İne, ine, indikten sonra falan.
Tabii indikten sonra görmek isteyenler olursa fotoğraf çekiyorlar.
Evet.
Eskiden mesela bu daha çok şeydi. on bir Eylül'den sonra bu kısıtlamalar geldi.
Hı hı.
Yani şimdi havacılık her geçen gün kurallar artıyor. Dinamik bir, e, dinam, kendi dinamikleri var, kuralları var. Bu kurallar durumlara göre yeniden ilaveler geliyor. on bir Eylül'den önce mesela yolcu gelir bakardı veya şuraya otururdu, konuşurduk.
Şimdi bu kapı kurşun geçirmiyor.
Evet.
Dolayısıyla kokpite kimseyi kabul edemiyoruz. Ama eğer yerde ve müsaitlerse siz kabin ekibinden rica edin.
Edemiyoruz. Tabii. Evet.
Onlar size soruyorlar.
Evet.
O zaman belki girebilirler. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bizleri ağırladınız. Gerçekten çok onure oldum. Sizin kokpitinizde olmaktan, sizin yardımcı pilot koltuğunuzda oturmaktan yanınızda.
Sağ olun.
Sizlere de videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yanımızda Erhan Bayram vardı. Antalya'dan Corendon Airlines'ın Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz N G'sinin kokpitinden. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.